Arkadaşlar hayırlı günler. Bir dakika bir soru konseptimize devam ediyoruz. Güzel bir soruyla sizlerle birlikteyim. ÖSYM son yıllarda bu tarz arkadaşlar şu tarz biyografi soruları sormaya başladı. Hazreti Ömer geldi hatırlarsanız. Diğerlerinin gelmeyeceği anlamına gelmiyor bu arada. Hazreti Ebu Bekir de gelebilir. Efendime söyleyeyim Hazreti Osman da, Talha da, Hamza da hepsi gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu tarz sorulara dikkat edelim. Sorumuza baktığımızda demiş ki yukarıda bahsedilen kişi aşağıdakilerden hangisidir diye bizlere DİKAP tarzı, ÖSYM tarzı bir soru sorulmuş. Ümeyyeoğulları kabilesine mensuptur kendisi arkadaşlar. Fil olayının 6. yılında Taif'te doğmuş. Babasının ismi Affan, annesinin ismi Erva'ymış. Peygamber Efendimizin iki kızıyla evlendiği için kendisine Zinnureyn denmiş. Bu arada şu Zinnureyn tabiri ÖSYM tarafından geçmiş yıllarda soruldu, haberiniz olsun. Bu soruyu hepiniz yapmışsınızdır arkadaşlar. Hazreti Osman, biliyorsunuz ki Hazreti Osman Hazreti Ebu Bekir'in vasıtasıyla Müslüman olmuştu Mekke döneminde. Medine döneminde hatırlarsanız savaşlara katılmıştı. Hazreti Peygamber ile savaşlarına katılmıştı. Onun öncesinde mesela Habeşistan'a hicret etmişti hatırlarsanız. Sonra kendisi Hazreti Ömer'in vefatından sonra halife olmuş ve halifeliği sırasında şehit edilmişti. Hatta İslam tarihinde derler ki fitne, İlk fitne, büyük fitne Hazreti Osman döneminde başladı diyorlar. Buradaki sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.